Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Depremzedeler vizeyle Almanya'ya nasıl gidebilir? Kimler hangi evrakları hazırlayacak? İşte adım adım sürecin detayları. Depremden etkilenen, evini kaybeden veya tedaviye ihtiyacı olan kişiler hızlandırılmış bir süreçle vize alıp Almanya'daki yakınının yanına gidebilecek. Vize için istenen belgeler normale göre biraz daha az. Ayrıca depremzedelerin başvuruları hızlıca işleme alınıyor. Hızlandırılmış depremzede vizesi için talep edilen belgeleri şu anda ekranda görüyorsunuz. Durdurup ekran fotoğrafı alarak listenizi tamamlayabilirsiniz. Taahhütname ya da yaygın adıyla davetiye, Almanya'ya vize başvurusu için talep edilen en önemli belge ve davetçiler sadece birinci ve ikinci derecedeki depremzede akrabalarını getirmek için hızlandırılmış vize sürecinden faydalanabiliyor. Almanya'daki davetçinin çıkardığı taahhütname, götüreceği yakının her türlü maddi giderini, sağlık sigortasını, acil bakım ihtiyacı doğması halinde onun masraflarını, öngörülen ziyaret süresi aşması halinde Türkiye'ye yollanmasıyla oluşacak masraflarını üstlenmeyi garantiliyor. Dolayısıyla da bütün bunları karşılama gücünde olduğunu kanıtlarsa ancak davetiyeyi çıkartabiliyor. Kentten kente minimal oynama olsa da davet eden kişi tek başına yaşıyor ve Türkiye'den tek kişiyi Almanya'ya getirmek istiyorsa asgari net gelirinin aylık 1340 euro civarında olması gerekiyor. İki kişiyi davet etmek istiyorsa 1470, 3 kişiyi davet ediyorsa 1610, 4 kişi için davetiye çıkarıyorsa aylık gelirinin en az 1760 euro olması gerekiyor. Eğer davetçiler çocuksuz bir çift ise onlardan beklenen net gelir yine davet edilen kişi sayısına bağlı olarak 1840 ile 2400 euro arasında değişiyor. Türkiye kökenli davetçilerin genelde çocuklu aileler olduğu hesaba katılırsa bu grup içinde durum şöyle. Kendisinin 3 veya 4 çocuğu olan bir çiftin Türkiye'den 4 yakınını Almanya'ya götürmek üzere davetiye çıkarabilmesi için yabancı dairesinin ondan talep edeceği aylık asgari gelirinin 3610 euro civarında olması gerekiyor. Almanya Dışişleri Bakanlığı'nın aktardığına göre depremzedeler randevu almadan vize başvurusu yapabiliyor ve bütün belgelerin tam olması halinde 5 gün içinde vize alabiliyor. iDATA, Türkiye'de İtalya ve Almanya Büyükelçilik Konsolosluklarının vize başvuruları için resmi olarak yetkilendirdiği tek kurumdur. Bu kurum dışında kimseye itibar etmeyiniz. Kurumun web sitesinde depremzedeler için kabul prosedürü detaylı bir şekilde yer alıyor. Deprem afetinden kaynaklı olarak evsiz kalma riski olan veya tedavi sebebiyle Almanya'daki birinci ve ikinci derece akrabalarına gitmek isteyen Türk vatandaşları için ikamet adresi gözetmeksizin tüm iDATA şubeleri tarafından başvurular randevusuz kabul edilecek. Başvuru kabulü için şu anda ekranda görmüş olduğunuz evrakların sunulması yeterli olacaktır. Ekran görüntüsü alarak tek tek eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Kişiler vize ücretinden muaf tutulacak. Yalnızca iDATA koordinasyon bedeli tahsis edilecektir. Bunların yanı sıra çağrı merkezlerinin çalışma saatleri genişletildi ve hafta sonu dahil olmak üzere acil sorularınız için hizmet sunacaklar. Güncel ve detaylı bilgi için Ankara Alman Büyükelçiliği web sayfasını kontrol etmenizi rica ederiz. Link aşağıdaki açıklamalar kutucuğunda mevcut. Tüm detaylara oradan ulaşabilirsiniz.
Daha fazla yardımcı olmamızı istediğiniz soru olursa aşağıdaki kutucukta bulunan Instagram adresimize yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.